Kıyıbucak kanalından herkese selamlar. Yeni bir paylaşımla daha karşınızdayım. Bugün sizlere Gümüşhane Kürtün Barajı'ndan seslenmekteyim. Ve yanımda yeni tanışmış olduğum ve iyi ki tanışmışım dediğim Seyfi abicim ve oğlu Kerem var. Onlar da yeni yeni atçek sistemine adapte olmayı, işte öğrenmeyi hedefliyorlar. Ben de elimden geldiğince onlara da yardımcı olacağım. Onlardan da öğreneceğim çok şey olacaktır. Güzel bir av videosu olacak inşallah. Hem de kamp yapacağız. Yaklaşık en az bir günlük bir kampımız olacak. Duruma göre değişkenlik de olabilir, değişkenlik gösterebilir. Seyfi abicim, senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Tüm arkadaşlara selamlarımı iletiyorum. İnşallah bugün ve yarın güzel av yapacağız. Güzel kamp yapacağız. Eğleneceğiz. Kerem Bey de kamp yapmaya alışacak.
Aynen. Kerem, senin e, duygu ve düşüncelerini alalım.
Merhaba, selamlar. Ee, ben balık tutmayı seviyorum. Hmm. Burada kamp yapacağız. En az bir gün ve günümüzde, günlerimizi öyle geçireceğiz.
Ve bu anları en güzel şekilde kaydedip sizlere aktaracağız, değil mi Keremciğim? Elimizden geldiğince güzel bir zaman geçirip bu anları sizlere en iyi şekilde aktarmaya çalışacağız. İyi seyirler.
İyi seyirler.
Seyfi abicim, bizim için ne pişiriyorsun?
Şu anda sizin için güzel bir köfte yaptım. Köfte yapacağım. Soğan söğüş, domates söğüş.
Seyfi abicim bizim için gayet güzel aşçılığını konuşturuyor.
Köfteleri devamlı çevirirsen çok daha lezzetli oluyor. Yani bir tarafı pişip diğer tarafına geçmektense tekrar tekrar çevirmek çok daha güzel olur. Afiyet bal şeker olsun.
Eline koluna sağlık.
Ellerine kolay. Bence çok güzel oldu.
Bence de.
Karnımızı doyurduk. Şimdi takımlarımıza teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Takımlarımızı hazırlayıp atışlarımıza başlayacağız. İyi seyirler. Aramızda Serkan Türk, L R F olta nokta com'un eski moderatörlerinden, balık konusunda oldukça tecrübeli. Zaten tecrübesini hemen belli etti, ustalığını. Gayet güzel bir e, gökkuşağı alabalığı kandırdı. E, göstersin şöyle endamını, boyunu, postunu. <laughs> Açılışı kendisi yaptı. Umarım biz de güzel bir av gerçekleştireceğiz.
İnşallah. Daha büyükleri sizlere nasip olsun diyelim inşallah.
<laughs> İnşallah. İyi ki tanıştım, iyi ki memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.
Avımıza devam edeceğiz. Böyle ara ara güzel anlarla sizlerin karşınızda olacağız.
İnşallah.
İyi seyirler. Şimdi Şamandıra'da Berkley Gulp'un PowerPoint yumurtalarından kullandık. Pembe olanlarından. Şu an karşınızda gördüğünüz gibi suyun içerisinde onu da at bekleş şeklinde kenarda durutmuş bulunmaktayız. Ben de açıklarımı hızlı bir şekilde devam ediyorum. Bakalım bizi neler bekliyor. Şu an şamandıralarda hatta balık aldı. Şu an şamandırada balık. Şamandıra kayboldu. Tamam. Şamandırada balık. Ulan yetiş. Oo, yemi ne yutmuşsun be. Üç kağıtçı balık. Gördüğünüz gibi pembe Berkley Gulp'un PowerPoint yemine vurdu. Porsiyonluk bir balık.
Dedim yani çok çok gelmezse elli liramız yanar. Gelirse de bir deneriz. Kırılırsa da çok şey değil.
Hı hı.
Burada alabalık tutarak parasını çıkar.
Of, aldım.
Aldın mı?
Ama fazla büyük bir şey değil. Ama onun vuruşu bile yetiyor ya. <laughs>
Öyle tabii.
Aa bak şimdi sarhoş gibi geliyor. Bu gökkuşağı alabalığı olamaz herhalde. Bu kadar sarhoş olamaz bu balık.
Yok. Yani yaralanmasına bağlı.
Sardalya.
Bakayım.
Bakayım.
Alabalık, alabalık.
Ha, alabalıkmış ya. Sardalya gibi duruyor.
Ama bayağı yaralı o ya.
Evet, ilginç görünüyor. Bakacağız şimdi.
Au, buna ne oldu böyle?
Oo, bir yandan ne kötü karıştı öyle.
Şu vibrasyonu ben de denesem mi ya? Ne oldu buna böyle?
Şöyle göstereyim. Bunun üzerinde izler var ya. Bıçak yarası gibi izler var.
Ya işte atlamış ona büyük balık.
Oo, bunu parçalamış büyük balık ya. Arkadaşlar şöyle bakın. Kuyruk kısmı parçalanmış ve üzerinde de kesik kesik çizgiler var.
Ne? Şu an görüntü video çekiyor mu?
Aynen çekiyor.
O zaman biz laf kalabalığı yapıyoruz burada ya.
Oo. Yani hastalıklı, balık saldırmış, birçok şey olmuş. Ben yine bunu suya atsam mı?
Yani yaşayacak gibi ise iade edebiliriz.
Yine atayım. Yani aynen. Sonuçta alıkoysak bir şey yapmayacağız. O yüzden yine bir şansını denesin. Yaşarsa yaşasın. Şöyle bakalım.
Oo, bu çok kötü oldu be. Arkadaş ya.
Günaydınlar. Uyanalı bir yarım saat falan oldu. Hazırlıklarımı yaptım çadırın içerisinde. Saat dördü kırk geçiyor. Bir de az önce Seyfi abi de uyandı. Yemli takımıyla atışa başladı. Ben de şimdi açeklerime başlayacağım. Umarım çok güzel gökkuşağı alabalıkları kandırmaya başarırız. Kerem şu an uyuyor. O da uykusundan ayılınca inşallah güzel avlar gerçekleştireceğiz. Ona da güzel balıklar tutturacağız. Akşam o anları çok iyi çekemedim ama skor Kerem'deydi yani. Yaklaşık beş altı tane, en az beş altı tane tatlı su kolyozu tuttu. <clears throat> Bizler çok fazla bir şey tutamadık. Biz de birkaç tane tuttuk ama en fazla belki iki tane tutmuşumdur diyeyim. Şimdi Çayımız orada ısınıyor. Birazdan çayımızı içeceğiz. Yemeğimizi de yeriz. Ve atışlarımıza hız kesmeden başlarız. Umarım keyifli bir av, sizlerin de sıkılmadan izleyeceği güzel bir paylaşım olur. İyi seyirler.
Tadına
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel bir menümüz, çok güzel bir sohbetimiz, çok güzel bir ortamımız var. Balık bahane, ortam şahane diyelim. Yani balıktan yana şansımız yok. Biraz kendimizi kandırıyoruz. Aslında balık da olsa güzel olacak. Ee, ama pes etmeden atışlarımıza devam edeceğiz. Bize afiyet olsun, size iyi seyirler.
Şimdi.
Yemeğimizi yedik, sohbetimizi de koyu koyuna yaptık. Şimdi toparlayıp atışlarımıza devam edeceğiz. Yani bizde keyif bitmez balık olmasa da. Ama devam. Size de iyi seyirler. Hadi bakalım. Bizi neler baklayın bakalım. Şöyle göstereyim. Tatlı su kolyozu. Şimdi hemen iadesini yapalım. Aha aldım. Atar atmaz ha. Çıktı mı? Ha, ondan ondan. Ama fazla büyük bir şey değil anladığım kadarıyla. Çıktı mı? Ne oluyor anlamadım. Geliyor mu? Gelmiyor mu? Onda mı? Onda.
Böyle yapalım. Ee, su dolduralım biraz buna, değil mi?
İyi, yeni aldığımız sahte hemen işini yaptı.
Çünkü şu şey kuruyacak bunlar.
Aynen, aynen.
Bunlar kurumaz.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Yokuş alabalığı çıkardım. Şöyle göstereyim. Avımıza devam ediyoruz.
Tuttu babam, tuttu tuttu.
Kepçe gerekiyor mu? Oo, büyük de bir şey.
Oo! Uf, hem de kocaman.
Tamam. Hemen kenara dayam onu.
Of.
Dur dur. Dur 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 dur.
Oha!
Abicim dur.
Abi kopardı. Kopardı. Kopardı şimdi.
Ama abi bir anda çektin onu.
Çekmedim ha, orada kenardaydım. Dışarı çekmedim.
Alacaktın onu.
Ay anasını ya. Neyse o torla yemi al bari, yemi.
İçimden geçen duygular anlatamam.
Ama benim misine...
Evet. Kerem. Oo, çok kanadı ya. Bunu alıkoyacağız büyük ihtimalle. Yemi biraz fazla yutmuş aynı. Ee, küçük bir gökkuşağı alabalık kandırmayı başardı. Normalde zarar görmeseydi salacaktı küçük olduğu için ama zarar gördüğü için alıkoyacağız bunu.
Sana bir şey diyeyim mi?
Parıltı hissettim.
Arkadaşlar tutmak çok kolay. Hissediyorsun zaten. Bu olta güzel olta.
Gel bak.
Arkadaşlar yine bir tane trofe tuttum.
Evet.
Alabalık. Bak.
Kerem <laughs> trofe alabalığını tuttu.
Adam ya.
Yemimiz Berkley PowerPoint arkadaşlar, yumurtalardan. Şimdi bırak onu, ben hemen çıkartayım. Bak işte kancayı tam zamanında vurmuşsun ki tam yutamamış. Evet.
Sinan amca gel sana şey yapamadım.
Hı. Çıkıyor tek tük aynı. Şöyle şimdi salalım bunu.
Daha büyük bir yakaladık. Kaçırdık ya.
Çok büyük kaçırdı. Çok.
Tam şu kıyıya
Hepsi mi?
Yok. Yumurta şunla.
Oo. Kesti mi ipi?
Verdik size.
Kanca, kanca. Hiç vuruş yok.
Şu an bana vuruyor. Bakayım alabileceğim. Sağlam vuruyor. Ya da
Aha. Aldı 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 aldı. Aldı. Aldı aldı aldı.
bakayım büyük mü, idareli.
Toru
Yok, küçük bir şey abi.
Göstereceğim, kameraya çekeceğim. Kameraya.
Evet arkadaşlar, küçük bir gökkuşağı alabalığı. Yemimiz yine stabil. At beklet'te kullandığımız Berkley Powerboy.
Oy benim.
Şöyle
Kerem. Beyinleri atayım. Biraz dinleneyim yirmi dakika.
avımıza devam ediyoruz.
Yatacağım mı? Tamam sen yat.
Adamsın. Bak. Bir de diyorsun ki yok şey.
Ama bak bu büyük.
Koy yerine. Koy yerine. Git.
Şey videoda göstereyim.
Göster videoda. Videoda göster kendini.
Bunu.
Gökkuşağı alabalığı.
Bu gökkuşağı alabalığı tuttum bir tane. Bir tane büyük. Aa yine aldı.
Nerede şey? Kepçe?
Şurada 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 şurada.
Sen şimdi yavaş yavaş onları getir. Tamam, şöyle
Hı. Hadi be. Yok olmadı. Çok güzel. Bravo.
Evet.
Artık oltamı oraya atayım.
Hocamız çok güzel bir gökkuşağı alabalığı aldı.
Gökkuşağı.
Şimdi hiç böyle ellemene gerek yok. Bak şimdi.
Ah.
İşimiz çok kolay. Tamam. Yok.
Şöyle bir atalım.
Tamam. Rica ettim. Rast gelsin. Bir göster bir endamını balığın bir. Bir kendini tanıt, bir balığı göster.
kırk üç santim abi. Net kırk üç.
İsmim Erkut. Kıyıbucak programının yapımcısı Sinan arkadaşımdan almış olduğum yemle beraber yaklaşık kırk üç santimetrelik bir alabalık avım oldu. Kendisine teşekkür ediyorum yem için.
Ne demek? Görevimiz.
Bu. Yarım saat, yarım saat uğraştırdı ben.
Rast gelsin. <laughs> İyi bir zevk yaşadın yani.
Vallahi yaşadım.
Ne güzel.
Ya Selim'i aradım. Dedim ki Selim gel, ben çıkartamıyorum çünkü uçurum birinin aşağı inip tutması lazım.
Öyle mi? Oo.
Şurayı görüyor musun? Şuradan tut.
He, kepçe falan yoktu zaten.
Hiçbir şey yok. Tam kıyıya çektim.
Aa, tabii sıkıntı.
Bir daha bıraktım. Selim'i çağırdım. Sağ olsun geldi hocayla birlikte de aldık mübareği.
İyi. Ay maşallah. Hadi rast gelsin.
Eyvallah.
Yok mu?
Evet.
Aa, aldık aldık. Getireyim. Baba! Gel gel.
Şey, bu arada şu şamandıralara falan takılma ihtimali var. Şimdi çekebilir misin şamandıraları?
Kerem azıcık bekle, azıcık bekle. Oğlum inme inme, ver bana.
Ben alırım.
Ben düşerdim abi, sen şey etme.
Kerem, sen kameraman kamerayla ilgilen.
Arkadaşlar, YouTuber'ımız, uf, efsane bir balık.
Aa, işte dediğim korktuğum şey buydu ya.
Ve o balık kaçtı.
Dur dur.
Kaçmamış.
Sen bollar.
Tutabilir.
Tamam sen bol bol sen rahat.
Şu an senin tarafa gidiyor ama.
Kerem şunu al.
Hah.
Evet. Evet, balığı tuttu.
Dur şimdi dur. Normalde eminim de ip inşallah kesilmez ya da bir şey olmaz ona ya.
Yok yok.
Al abi. Al abi.
Balığımızı tuttuk.
İşte bu.
Abi benimki de takılmış o.
Ver baba ver. Baba ver.
Veriyorum al. Şimdi Sinan abinle beraber şey kepçeyi
Onu kurtaracağız bir şekilde.
Sinan abi şey.
tak.
Arkadaşlar en az iki kilo.
Nereye koyduk biz onu en son? Arkadaşlara verdik, aldık, verdi mi?
Size verdi. Verdiyse.
Tamam.
Ben şöyle aldım.
Tamam. Sonunda be. <laughs> Sonunda. İşte bu. Gayet güzel bir gökkuşağı alabalığı almayı başardık. İşte ya, küçüklerden sıkılmıştım. Büyük özlemiyle yanıp tutuşuyordum. En sonunda tuttum. Avımız devam ediyor. İnşallah daha güzelleri de denk gelecek. İyi seyirler. Evet. Geliyorum. İmdadına yetişiyorum.
Gel aa, sana yaklaştı bak.
Hemen geliyorum.
Tamam.
Hay maşallah.
Ön tarafa, ön taraftan al.
Şimdi yorulsun balık. Şu an biraz hırçın. O götürür zaten. Tamam, yorulsun. Aceleye gerek yok. O balık gidecek. Sen görmem lazım balık.
Aha. Ama.
İşte bu.
Hadi bakalım dışarı çıkalım.
Tamam, çıkalım. Amcam ismi neydi bu arada?
İlkay Yılmaz.
Evet. İlkay amcamdan çok güzel bir gökkuşağı alabalığı. Evet. Şimdi sen şöyle az bir tut, ben hem getireyim aparatları, çıkartalım.
Evet, bu üçüncü balığımız olmuş oluyor.
Evet. Bayağı bir küspe yemiş galiba. Şöyle sen misinayı tutacaksın. Ben de onu kancayı yakalayacağım.
Abi ileri atalım o zaman ya.
Evet.
Ey maşallah.
Şimdi
Bayağı büyük ama ha.
İlkay amcam şöyle tutup kameraya da bir göster.
tamam.
Şöyle.
Ey maşallah.
Üçüncü balığımız olmuş oldu.
<laughs> Diğerleri de gayet güzel boylardı.
Diğer aynen bu boyda, diğerleri de bu üçüncü.
Avımıza devam ediyoruz. Bol şanslar.
Evet, teşekkür ederim.
Aldın mı?
Hey!
Kaç oldu bu baba?
Küçük bir gökkuşağı alabalığı firar etti. Arkamdayken Evet, avımızın sonuna yaklaştık. Normalde bir gün daha kampımız olacaktı ama buraya şimdi arabalar gelecekmiş. Artı gördüğünüz gibi kafes getirdiler kenara. Kafese yavru koyacaklarmış. Çadırlarımız da zaten şu an kameranın arkasındaki yerde. Biz de şimdi toparlanıp geri dönüş yoluna koyulacağız. Kaldığımız süre zarfında gayet güzel anlar yaşadık. Güzel balıklar tuttuk, güzel insanlarla tanıştık. Her yönden bir artısı oldu. O yüzden hiçbir pişmanlığımız yok. Aksine çok güzel anlar yaşadık ve bu anları da ölümsüzleştirdik. Bu tarz videolar zaman içerisinde daha sık bir şekilde karşınızda olacak. Takipte kalın. Daha fazla söz uzatmaya gerek yok. Yeni paylaşımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esenle kalın. Kendinize iyi bakın.